Merhaba arkadaşlar, Bir Psikoloğun İlişki Defteri adlı kanalımıza hoş geldiniz. Yıllardır psikologlara gidip gidip derdinizi, tasanızı, ne düşündüyseniz anlattınız. Artık bu kanalda biraz siz dinleyeceksiniz, bir psikolog olarak ben anlatacağım size. Nasıl sence, iyi mi?
Çok mu gözünü kıstın acaba?
Zeynep. Mükemmel bir giriş yaptığımızı düşünüyoruz ve artık ben konuya giriş yapıyorum. Konumuz bu hafta neydi Zeynep?
Aldatılma.
Evet.
Evet. <laughs> Anlamadım.
Şimdi <laughs> gel al. Sen nasıl bir insan evladı oldun ya?
Ama anlamadım. Ama çok tamam. Okey. Hı hı.
İnşallah ponçik terliklerim gözükmemiştir bu. Şimdi ilk konumuz aldatılmak.
Oldu abi, herkes aldatılıyor.
Şimdi aldatıldığımızı nasıl anlarız? Hani bu biraz kadınsal diyebiliriz, altıncı his diyebiliriz. Söyleyeyim, içimize doğma durumundan bahsediyorum. İçine doğar, rüyanda görürsün, bir şey olur. Instagram'dan fake hesap açarsın, yem atarsın, oltaya geliyor mu diye. Fotoğraflarını beğenirsin, mesajlar atarsın, hmm, ayrıldınız mı?
<laughs> Soru işareti.
<laughs> Bu gibi durumlar evet bayağı kurtarıcı olabiliyor. Bu şekilde aldatıldığınızı öğrenebilirsiniz.
Başka?
Ee, basarsın, yakalarsın, <laughs> bizzat <laughs> gözünde görürsün ya da işte telefonuna bakarsın.
<laughs> Direkt yani.
Bir şey var mı yok mu? Bir de son zamanlarda şey çok moda, kafede oturuyorsun mesela, yanında kız arkadaşın işte ya da erkek arkadaşın, her neyse, telefonu çat masanın üstüne ters koyuyor. Neden? Zeka seviyemizle bu kadar dalga geçmenize gerçekten gerek var mı? Abi bir de ben şunu da gördüm. Rahatsız etme modu diye bir şey var telefonda. Böyle kenarda köşede bir minik ay işareti çıkıyor. Hı. Biri almış o moda. Ondan sonra J B L'e bağladı telefonu, müzik dinliyoruz. Müzik birden <laughs> kesildi. <laughs> Ama telefonunun ekranında hiçbir şey yok. Mesela bu artık advanced seviye. Müzik kesilmeseydi gram hiçbir şey anlamazdık. Yapacak hiçbir şey yok.
Bence de bu iyiymiş yani.
Bu iyi değil mi? Ama işte arıyorlar.
Hakkıyla aldatmış.
<laughs> Yani aldattığından da pek emin değilsin aslında ama yediği birkaç nane olduğu çok belli o ortada.
<laughs> Aldatmaya çalışmış.
O net, o güzel. Hadi sen göremedin diyelim. Yakın arkadaşın gördü, bastı, bizzat kanıtlı, delilli fotoğrafını çekti, sana gönderdi. <laughs> Ee, yine aldatıldığını, oh, bu en acısı galiba, ee, ikinci kadının sana söylemesi. Hani sen salaksın anlayamadın. <laughs> Sevgilin senden daha zeki çaktırmadı. Arkadaşlarının gözü kör, üç maymunu oynuyorlar, basamadılar ve salak kardeşim artık ben söyleyeyim diyor kadın. Ama bu var ya, bu, bu en kötüsü. Bayağı aşağılık ve gerizekalı <laughs> hissediyorsun yani.
Evet, öyle aldatılırsın, böyle aldatılırsın, bir şekilde aldatıldığını öğreniyorsun. Peki şimdi bu süreçte nasıl tepkiler veriyorsun? İşte kızıyorsun, bağırıyorsun, sinirleniyorsun, öfkeleniyorsun. İşte aynısını o da yaşasın, bir daha affettim, intikam alacağım falan diyorsun. Yaptın mı Zeynep hiç? <laughs> İntikam almaya çalıştın mı?
Efendim? Ay yok, ben ben yapamıyorum öyle şey.
Sen ne kadar dürüst ve tatlı bir insansın.
Ben sonra bir daha gidip aşık oluyorum. Hiç gerek yok.
<laughs> Aldatıldın mı peki?
Yani. Çok güzel aldatıldım. <laughs>
<laughs> Kaç kere aldatıldın?
Sayamadım.
Çok güzel, ben de bilmiyorum. Hiç haberin yokken, hiç içine doğmazken peki aldatıldığını öğrendiğini düşünsene. Hani her şeyin çok güzel gittiğini zannet. Aa, bu nasıl bir şerefsizlik ya? <laughs> İnsan biraz çaktırır ki öğrendiğimizde inmeler inmesin.
<laughs> Hazırlıklı olalım.
Sonra bana serum bağla, bana şu sakinleştiriciyi yap, titriyorum, ölüyorum. Abi nasıl bu hale düşmeyelim? Düşersin yani, insansın, hiç haberin yok. Mesela benim en popüler aldatıldığımı öğrenmem.
En popüler aldatıldığını öğrenmen.
Tamam, bunu kes. <laughs> En güzeli, en gerizekalıcası. Daha liseye gidiyorum. Böyle yanıyorum, tutuşuyorum aşkımdan falan diye düşünüyorum. Bu iPhone üçler yeni çıktı. Şimdi o da almış, ben de almışım, tamam mı? Beyaz. Böyle aynı telefon. Sonra e, şimdi bazı türler var. Bu türlerin genel adını ilerleyen <laughs> bölümlerde inşallah çekerim. Onlara genel bir isim vereceğim. Bu arkadaş da o türlerdendi ve kesinlikle teknolojiyle arası <laughs> yok. Evet, böyle bir tür var. Hiç hiç anlamıyor teknolojiyle. Böyle telefonu o dönem şarkı atayım, edeyim falan bilmiyor. Bu kadar sıfır yani adam. Bana dedi ki hayatım dedi işte senin dedi playlistin dedi çok güzel dedi, çok güzel şarkılar var dedi. O zaman da işte böyle yeni çıkan R and B bayağı güzel şarkılar var. Arkadaş da basketbol oynuyor o zaman. Tam böyle onun tarzı. Gel dedi sim kartları değiştirelim dedi. Telefonlar nasıl olsa aynı dedi. Tamam dedim ben de. Hani antrenmanı falan gidiyor ya, kıyamadığım işte <laughs> taksın kulağına diye. Eve geri zekalı. O telefonu benle değiştiriyorsun değil mi? Sil abi içindekileri. Bu kadar mermiye kafa atamaz ya. Bu kadar atamaz yani. Abi biz kavga etmişiz o akşam mesela. Ben ağlıyorum perişan halde, işte özür dilerim falan mesajları atıyorum. Başka bir kız da bebeğim yarın buluşuyoruz değil mi diye aynı anda mesajlaşıyor. Bana diyor ki sana şu an çok kırgınım, asla konuşmak istemiyorum, çok kötü haldeyim, biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Kıza diyor ki bebeğim yarın akşam buluşuyoruz değil mi? Ya bunları gözümle gördüm. Böyle bir şey olamaz. He. Peki o arkadaşın sonu ne oldu biliyor musun? D J.
<laughs> Senin şarkılar işe yaramış.
<laughs> Yani belki de benim playlistlerim sayesinde şu an o adam D J'lik yapıyor.
<laughs>
Peki ben ne oldum? Fen Edebiyat Fakültesi mezunu bir psikolog.
Çiçeği burnunda bir YouTuber.
<laughs>
<laughs>
Yani adam hakkını verdi ama yakalandı ama demek ki ona ihtiyacı varmış sonuçta. <laughs> Amaca giden yolda bir araçmışım. Senin var mı böyle öğrenme hikaye?
Beni aramışlardı. <laughs>
<laughs> Ne hissettin peki?
Böyle bir dağlara kaçasım geliyor. <laughs> Böyle bir ne yapacağını şaşırıyorsun böyle. İçinden bir soğuk terler akıyor ilk başta. Sonra bir kalkıyorsun ayağa, ne yapacağını bilemiyorsun, böyle bir deliriyorsun. Oradan böyle koşasın geliyor, haykırasın geliyor. Sonrasında herkese göre değişiyor. Geri çekilip, geri çekildim bir de ikinci kadının yolundan iki geri çekilip hayatıma devam ettim. Bir süre kadar.
<laughs> Şimdi bir söz var ya işte seçenek arasında kalırsan ikinciyi seç çünkü birinci seçeneği çok seviyor olsaydın ikinci seçenek olmazdı <laughs> diye.
<laughs>
Herhalde sen de o ikinci seçeneğe yol mu vermiş oldun kendince?
Sen şu an benim ağzıma mı sıçtın?
<laughs> Abi aldatılmadan sonra benim verdiğim tepki ne oldu? Çok kızgınım, işte ölüyorum mutsuzluktan, çok kötü. Bir de yaşın da küçük, hani şey imkanı da yok. Ne olacak ya, iki gece üç gece kızlarla gece dışarı çıkarız, kafa dağıtırız, eğleniriz. Ama böyle bir imkan da yok, küçüksün bir de yani. Hani bu, bu daha kötü. Ondan sonra ben tabii kızdım ettim bilmem ne. Tabii benim kendi telefonumu almam lazım. Telefonları artık değişmemiz lazım. Şimdi önce bir kızdım, sen ne yaptığını zannediyorsun, bu mesajlar ne falan filan diye. Bunun akabinde e, biraz köpek olmalar, işte özür dilerimler, şöyleler, böyleler. Hayır, hayır ben değil. <laughs> Değil. Ama bu süreç o kadar uzun sürmeyecek. Ben de olacağım, bekle. <laughs>
Ay şaşırdım sadece <laughs> o köpek olunca.
İşte ben öyle yapmak istemedim de, ben şöyle de, ben böyle de. E, telefonun notlar bölümüne şey yazdım. İşte sana bu telefonu verirken işte hiçbir şey olmamış gibi, ayrılmamış gibi olacağız. Ama sen bu notu okuduğundan itibaren, evet sen bu notu okuduğundan itibaren işte biz çoktan ayrılmış olacağız <laughs> falan gibi böyle edebi cümleler.
Küçük Türk dizisi esintileri. <laughs> Gözyaşı oradan.
<laughs> Sonra işte bu geldi, telefonları değiştireceğiz. Hadi affettim falan. Çünkü biliyorum notlara bakacak yani, verdim <laughs> telefonu. Teknolojiyi bir yerinden kullanmaya başlamış ama geri kalan bölümler yok. Bakmış. Sonra işte bana mesaj attı. Gerçekten de ayrıldık mı dedi. Şöyle dedi, böyle dedi. Bu tabii köpek olmaya devam etti. Ama bilin bakalım ne kadar. O günün akşamına <laughs> kadar.
İki gün.
Ertesi gün kim köpekti? Ben. Beni aldattığın için <laughs> senden özür dilerim dedim. <laughs> Ben iyi bir sevgili değildim ki beni aldatmaya ihtiyaç duydun dedim adama.
Ya kaşınmışsın hani. Sen ne yapmışsın?
Evet dedim. Öyle bir tarzları var ki bu tür insanların tamamen haksızken bir anda hiç anlamadığın şekilde haklılıkta böyle master falan yapmış oluyorlar. Neye uğradığını şaşırıyor. Bir sağdan vuruyor, bir soldan vuruyor.
<laughs> Ana konuyu kaçırıyorsun.
Allah kahretsin, evet haksızım diyorsun. <laughs>
<laughs> Anladın mı? Nereden başladığını unutup özür diliyorsun.
Konunun başını unutuyorsun.
Kesinlikle yetenek. Bu tür insanlar size kendinizi böyle hissettirebilir. Ama asla bunlara izin vermeyin. Neden? Çünkü birincisi konunun başını unutmuş olmanız sizin salaklığınızla <laughs> ilgili değil. Onların profesyonelliğiyle ilgili bir durum. Unutmayın. Baktınız konunun başını unuttunuz, kesin haklısınız. <laughs> Yardırın gidin. Aa ben haksızım diye asla düşünmeyin. Aldatmak veya aldatılmak kesinlikle e, aldatan kişinin kişiliğiyle alakalı bir durum. Aldatılan kişiyle asla ilgili bir problem bence yok. Neden yok? Çünkü abi hani olmuyorsa ayrılırsın. Hani dersin ki olmuyor, biz şöyle farklıyız, böyle farklıyız. Aldatıyorsan orada bir problem var. Çünkü insan gibi bunu konuşup bitirebilirsin. Başka biriyle birlikte olacaksan tabii ki olabilirsin. Kimse vazgeçilmez değil. Kimse senin ayaklarına yapışıp da ne olur gitme illa da olmuyorsa demezse bir der, iki der, üç gün sonra unutur yani. Bu, bu, bu kadar basit. Hayat devam ediyor sonuçta. Ama işte biz genelde aldatılan taraf olarak depresyona girmeye çok meyilliyiz mesela. Aldatılıyoruz. Aman tanrım işte ben kötü bir insanım, ben kötü bir sevgiliyim, dünyalar başıma yıkıldı, zaten beni aldattı, başkasıyla mutlu olacak. Ya zaten bizi aldatan bir insan aslında bizim hiçbir şeyimiz olmadığı için başka biriyle mutlu olması, başka biriyle görülmesi, gezmesi, dolaşması aslında bizi hiç alakadar etmiyor. Yani bunu görebildiğimiz için aslında çok şanslıyız en başında. Yani bizden bir an önce ne kadar çabuk uzaklaşırsa o kadar iyi. Kısa günün kârı gözüyle bakacağız. Benden size tavsiye arkadaşlar. Ben ettim, siz etmeyin. Siz etmeyin.
Sözü gibi oldu sonu.
<laughs> Ama psikoloğum ben, lazım böyle şeyler.
Bitirsene doğru düzgün.
Ne diyebilirim?
İlk videomuzun sonu bu işte, umarım beğenmişsinizdir.
<laughs>
Ee, <laughs> Genel konuyu anladınız.
Böyle bu şekil videolar <laughs> böyle olacak. <laughs> Dur tamam. <clears throat>
<laughs> İlk videomuzun sonuna geldik. Normal YouTuber kapanışı yap ya. Ne yapacağız artık?
Ama güzel bağlamam lazım galiba. Bu arada son bir şey eklemem gerekirse eğer, ihanete uğradıktan sonra, aldatıldığınızı öğrendikten sonra asla affetmem gibi büyük laflar söyleyip de kendinizi bir kalıbın içine sığdırmaya çalışmayın. Affedebilirsiniz ama nasıl affetmelisiniz? Gerçekten yürekten affettiğinize ve bu olanları yok sayabileceğinize eğer ki inanıyorsanız affedin. Çünkü ilişkinize evet kısa vadede bir yararı olsa da affediyormuş gibi yapmanın uzun vadede çeşitli laf sokmalar, ağız münakaşalarına girmek, yani karşı tarafı değil sizi daha fazla yoracaktır. Ben gerçekten affediyorum ve bir daha bu konuyu asla açmayacağım. Karşımdaki insandan da eminim, ona güveniyorum. Evet bu bir hataydı, bir daha yapmayacak. Zaten bu kadar büyütülecek bir şey yok da diyebilirsiniz. Bu sizin ne gurursuz olduğunuzu gösterir. Ne salak ne aptal bir insan olduğunuzu gösterir.
Aksine bir şeyleri toparlamaya çalışan ve ilişkisine değer veren bir insan olduğunuzu gösterir. Umarım bir gün affederseniz de buna değecek insanları affedersiniz. Ben böyle başımdan geçen minik bir olayı anlatmış oldum size. Bu ilk videomuzun da sonuna gelmiş olduk böylece. Umarım beğenirsiniz, zevk alırsınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.